Bazıları diyorlar ya hani cehennem ebedi değil. Bu sapık görüş Kur'an'a muhaliftir, hadislere muhaliftir. Ehl-i sünnetin %99'unun görüşüne de muhaliftir. Cehennem de ebedidir kafir için, cennet de ebedidir Müslüman için. Anlayamayanlar Allah'ın rahmetine sığdırmadıkları için anlayamıyorlar. Rahmete sığar mı diyorlar ebedi cehennem. Allah Azze ve Celle bakın ne diyor burada? Nensâkum, sizi unutacağız. Dolayısıyla artık size kurtuluş yok. Artık sizin halinizi düşünmeyeceğiz. Ne kadar acı çekiyor düşünmeyeceğiz. Dolayısıyla onların cehennemden çıkması artık söz konusu olabilir mi? Kur'an defalarca, onlarca kez halidine fiha ebede diyor zaten. Onlar orada ebedidirler diyor. Bu ebediyeti uzun zaman manasında anlamak isteyenler neye dayanıyorlar? Neye dayanıyorlar da böyle uzun zaman manasında anlamaya çalışıyorlar? Hangi ayette uzun zaman diyor? Hangi hadiste uzun zaman diyor? Ve Kur'an defalarca ebediyen kalacaksınız diyor. Azapları hafifletilmeyecek buyuruyor. Onların yüzüne bakılmayacak diyor. Onlarla konuşulmayacak buyuruyor. Ve sizi unutacağız buyuruyor. Buna rağmen hala kafir bile ebediyen kalmaz diyenler neye göre söylüyorlar? Bir tane gerekçesi, bir tane adam akıllı gerekçe söylesinler. Rahmete niye sığmasın ki? Bu adalettir. Çünkü o adam ebediyen cehennemde kalacak. Çünkü o adam dünyada ebediyen kalsaydı ebediyen kafir olarak yaşayacaktı. Allah bilmektedir. Bir büyük ambarın misali bir avuç buğdaydır. Şu memleket büyüklüğünde bir buğday ambarından bir avuç alırsınız, bizim malımız işte budur dersiniz. Bütün memleketin buğdayını götürecek değilsiniz. Bir numune götürürsünüz, işte malım budur dersiniz. Aynen öyle. Bu insanlara Allah ebedi bir ömür verseydi aynı hayatı yaşarlardı.
Bu 40 yıllık, 50 yıllık, 60-70 yıllık bu hayat onların ebedi yaşasalardı o hayatlarının numunesidir. Ve En'am suresinde buyuruyor ki, onlar dünyaya tekrar geri dönmek isterler. Onları dünyaya geri döndürseydik eski hayatlarına geri dönerlerdi. O yalancılar buyuruyor. Değişmezdi hayatları. İşte ebedi cehennem onun için. Hem şirk öyle bir günahtır ki, öyle bir cinayet ki, Allah'a ortak koşmak öyle bir cinayettir ki, sonsuz bir cinayettir. Sonsuz cinayet, Allah'ın hakkı çünkü sonsuzdur. Bütün bunu inkardır. Allah'ın hakkı sonsuzdur. Sonsuz hakkı inkardır. Sonsuz hakkı inkar sonsuz cinayettir. Sonsuz cinayet sonsuz azabı gerektirir. Ve Kur'an açıkça nensekum diyor, sizi unutacağız. Buna göre sonradan cehennemin yok edilmesi diye bir şey nereden çıktı bu? Ya da onların orada yok edilmesi, ya da onların ateşe dönüştürülmesi, ateşten bir parçaya dönüşmeleri ve artık acıyı hissetmez hale gelmeleri. Bu gibi teviller yapanlar, cehennem durdukça manasındadır diyenler, ebedi cehennemi böyle anlamak isteyenler, cehennem durdukça yani demek istiyor diyenler, sonra cehennem kaldırılacak, bunlar da bitip gidecek diyenler, neye göre söylüyorlar? Ya da bunlar ateşe dönüşecek, artık acı hissetmeyecek diyenler, neye göre söylüyorlar? Kur'an buyuruyor ki, İnnellezine keferu bi ayatina sevfe nuslihim nara. O kafirleri, ayetlerimizi inkar edenleri sonra ateşe yaslayacağız. Ateşe yaslayacağız. Kullama nadicet culuduhum beddennahum culudan gayraha liyazukul azab. Onların derileri piştikçe derilerini başka derilerle değiştireceğiz ki azabı daha iyi tatsınlar diye. Kur'an hiçbir yerde onlar ateşe dönüşecekler demiyor. Cehennem kaldırılacak demiyor. Buna benzer bir şey söylemiyor. Tam tersi onlardan la yuhaffefu anhumul azab diyor. Azap hafifletilmez buyuruyor. Ve orada halidine fiha ebede diyor. Ebediyen kalacaklar diyor. Burada da sizi unutacağız diyor. Dolayısıyla cehennem ebedi değil diyenler bu sapık görüşü bıraksınlar. İmanlarına zarar vermesinler.